3.16 sürümüyle birlikte e-faturalar senaryo değerine göre numaralandırılabilecektir. Admin panelde kayıt numaralandırma şablonlarının filtre seçeneklerine eklenen senaryo alanına göre şablon tanımı yapılabilir. Yapılan şablon tanımına göre faturada senaryo değeri belirlendiğinde şablona uygun numara alması sağlanmıştır. Örneğin ticari fatura için NRM öneki ile başlayan bir şablon, ihracat türündeki senaryolar için İHT öneki ile başlayan bir şablon ve kamu senaryosuna sahip faturalar için KMU öneki ile başlayan şablon tanımları yapılmış durumda. Faturada ticari senaryoya sahip bir cari seçildiğinde, faturanın senaryosu ticari fatura olduğunda NRM öneki ile başlayan şablonu aldığını, kamu senaryosuna sahip bir cari seçildiğinde, faturanın senaryosu kamu olduğunda KMU öneki ile başlayan şablonu aldığı, aynı şekilde ihracat dosyaları üzerinden oluşturulan ihracat senaryosuna sahip faturanın da İHT öneki ile başlayan şablona uygun numara aldığını görmekteyiz.